Selam değerli arkadaşlar. Evet, bugün taklalarımızın 3. günü seyyar kümeste. Hep birlikte ona tanık olacağız tekrardan. Lakin bugün hava çok sert, soğuk. Rüzgar da var. Hani derler ya, adamın ciğerine kadar işliyor o şekilde. Ama devam. Mücadele devam. Pes etmek yok. Bugün 3. gün. Tabii ki bugün biraz daha kolay olacak bizim için. Nasıl? Saldığımız zaman direkt içine alacaklar. Bugün tek şeyimiz, farklılığımız, seyranımızı küçülttük biraz bugün. Nedeni sebebi ise bugünlerde farklı bir yere gitmeyi düşünüyoruz. Gene 200 kilometre farkla farklı bir şehire, ülkeye gitmeyi düşünüyoruz. İşte seyyar kümesimiz görmüş olduğunuz gibi çok küçük. Yani küçük derken bu tamamıyla katlamalı. Katlandığı zaman şu görmüş olduğunuz ebatlarda toplamda oluyor. Dolayısıyla bu daha küçük ve pratik. Tabii ki her zaman olduğu gibi kendi imkanlarımızla yaptık. Hiçbirine hiçbir şeye para vermedik. Bulmuş olduğumuz öteverilerle bu seyyarı yaptık. Şimdi hep birlikte tekrardan taklaların 3. gününde tanık olacağız. Bakalım. Oh. Bu biraz farklı şeyi sergiledi. O yerde şu anda, onu alacağız. Ama öncesinde bizim bir tane buraya içine koymamız lazım ki öbürlerinin acemiliği gitsin. Hadi bakalım. Şimdi diğer aşağıda olsa diğerinin yanına atacak. Öyle bir etken de var. Ama biz bunu ikiye çıkarırsak veya altına bir kuş serersek kümesin içine, buradaki olay daha da farklı olacak. Düşünmüş olduğumuz gibi. Hani demiş ki başında, güvercinler her zaman diğer güvercinler tarafından çekilir. İşte olaya yine tekrardan tanık olduk. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şimdi tabii ki bu değişik seyyar kümesimize yere inen iki tane takla yavruyu üste koymamız gerekiyor. Taklalarımızı yakaladık. Hemen taşıyıcı kafesimize koyduk. Tekrardan buradan işleme devam. Elimize bu geldi. Bakalım bu nasıl bir tavır sergileyecek. <laughs> Direkt içine dalacak gibi. Hop. Özür dilerim. İstemeyerek kuyruğundan tuttum. Şimdi tek olduğu için dalacaktı. Tereddütte kaldı. Dalamadı. Ama yine yakalayacağız. Bugün bayağı bir spor oldu. İyi de oldu çünkü niye? Hava soğuk. Isınıyoruz. Yakalayamadık. Yerden devam. Evet. Yavrumuz orada. Dördüncü yavrumuz. Biraz tereddütlü ama girecek tabii ki. Hiç kaçarı yok hesabı. Biraz kanadı şey yaptık ama biraz içeride.
Atladan da düzelecek zaten. Oğlum yavrum içeride ya, hadi oraya. Orada tamam. Delikten aşağı kafanı sok, göreceksin şimdi hadi. Tabii ki ıslık her zaman önemli. Yavruların tedirgin niye biliyor musunuz? Çünkü önceki kafeste taban kahverengiydi. Burada taban beyaz olduğu için yadırgıyorlar ister istemez. Ama tabii ki gelecek, girecek. Kaçınılmaz. Sadece işte 1-2 dakikamızı alacak derken devam ediyoruz. 5. yavrumuzda. Hadi bakalım. Evet, 5. yavrumuzu saldık. Kırmızı beyaz çok güzel duruyor bu şekilde. Hadi bakalım. O da girdi. Yani bu da bir şey. Çünkü niye aynen yeni kafes yapmış gibi. Ki onlar için yeni oluyor zaten. İşte o yüzden biraz tereddütteler. Ama çoğunluk altta olduğu için üstteki azınlık kaybediyor. Evet, bu yavrumuz da daldı. Kaldı son iki yavrumuz. Bunların da dalmaması imkansız. Biraz önceki kaçan ve yakaladığımız yavru. Tabii ki bu sefer delikten aşağı tahminince tabii ki. Yani sıkıntı burada. Sıkıntı yandan gördüğü için. Evet, şu anda sıkıntı gitti ve dalıyor. Dalıyor hadi. Bir de şunu da söyleyebilirim. Güvercinler de genel ahlak konularında çok saygıdeğer kuşlar kendi aralarında. Birbirinin üstüne atlamıyorlar. Ben buna çok tanık oldum. Hep boşluk arıyor. Buldu boşluğu, kendince atladı. Yani yeri geldiği zaman belki bizden daha da saygılılar diyebilirim yani. Evet, son yavrumuz. Çok soğuk bugün hava. Son yavrumuzu koyduk. Hadi bakalım. Midilli. O da girdi. İşlem tamam. Bugün üçüncü gün. Yani üçüncü dışarı çıkarttığımız gün. Dolayısıyla her şey çok doğal ve güzel geçti. Her zaman olduğu gibi. Yavrularımızın burada yemini, suyunu, yemelerini bekleyeceğiz. Karnından doymasını bekleyeceğiz. Bakalım dördüncü gün ne olacak? Ben de merak içerisindeyim. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Selamlar.